Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Değerli arkadaşlarım, bu arada da hayırlı cumalar dileyim. Beyler, arkadaşlar çok yoğun istek var. Kamil Aldağ kardeşimin kuşlarına yoğun istek var. O yüzden yeniden kendisinden rica ettim. Abi yok dedi, ben daha veremem dedi. Ben baskı yaptım. Bir 20 tane daha alacağım. Arkadaşlar 20 tane daha alacağım. Baskı üzerine geldim, haberiniz olsun. O da Allah razı olsun beni kırmadı. Abi ben dedi daha veremem dedi. Kendim ayırdıklarım dedi. Dedim Kamil sen ver. Biz seninle sonra hesaplaşırız dedim. Evet arkadaşlar bu arada hayırlı cumalar diyeyim yine. Arkadaşlar kuşlara bakın.
Hayırlı cumalar. Allah herkesin işini gücünü var etsin. Allah herkese sağlık sıhhat versin. Allah herkesin ağzının tadını bozmasın.
Amin. Amin kardeşim.
Yani bu da yine orijinal cicibaşlardan 2,5 yaşında bu kuş. Bunlar damızlık zaten, ben çatım kötü olduğu için buraya getiriyorum. Burada hava alsınlar bunlar diye. Yani üst solunum olmasınlar diye. Bu da baş damızlıklarından biri yani 2,5 yaşında. Cici başların en özü, hiç kırılmamış.
Arkadaşlar aynen.
Alan hayrını görsün.
Beyler bulan vermez ama Kamil'den Allah razı olsun.
Yani bunlar benim damızlıklarım. Benim çatım kötü olduğu için buraya getiriyorum. Hem güneş görsün hem hayvanlar üst solunum olmasın. Yani taş toprak yesin diye.
Aynen.
Cici başların en özü. Yani hiç kırılmamış. Yani bende diyen yalan der. Zaten İstanbul'da bir iki kişi de var. Onlar da biz biliyoruz. Yani ondan o kişilerden alanlar ancak ben aldım derse olur. Yani bunlarda kimse de yok. Öz cici başların özü yani. Hiç dişi abi hiç kırılmamış.
Dişi, dişi değil mi?
Yani bu da benim damızlığım.
Anladım.
2,5-3 yaşında bu da. Yani hava alsınlar diye getirdim.
Tamam kardeşim, ver kardeşim sen.
Yani bu da dişi.
Ben
3 yaşında, 2,5-3 yaşında. Üstü. Bu da dişi. Yani bunlar hiç uçmamış arkadaşlar. Yani güneş yüzü göstermedim. Yani 2,5-3 yaşında bu.
Altından gelenler ne yapıyor Kamil?
Abi 25 metre, 30 metre, 50 sefer yapan var, 20 sefer yapan var ama şimdi dediğim gibi cumartesi pazar uçuruyla olmuyor bu iş. Her gün uçurmak lazım.
Aynen.
Şimdi Çingene de diyor ağrımda atım var, Veli Efendi'ki de diyor ağrımda atım var. Yani uçurmak lazım, yaşamak lazım. Ben de hastasıyım bu işin.
Teşekkür ederim Kamil.
Alan hayrını görsün. O da dişi.
Sağ ol kardeşim, sağ olasın.
Bu da Nudilerin en özü. Hatta Okan Gökhan kardeşler de uçtu. Ondaki mavi dişinin kardeşi Arap'tan çıkma erkek. Yani Nudilerin en özü. Yani kupa canavarı dedikleri kuşlar bunlar işte abicim. Alan hayrını görsün. Bu da sökük.
Uçmuş mu Kamil?
Uçtu uçtu, söktüm bunu. Ya dedim ya hazır hazır.
Hazır mı?
Hazır ama yattı. 5-6 aydır yatıyor. Yani antrenman verecekler.
Tamam kardeşim. Anladım.
Alan hayrını görsün inşallah. Bu da kırkanatlardan. Bu da dişi damızlı. Bu da uçtu yatırdım ama bu da 2,5 yaşında. Yani 1,5 senedirden fazla yatıyor. Yani bu da benim kırkanatların en orijinali. Hiç kırılmamış.
Yani bunlar taban sevenler bunu alsın. Bunlar tabanlı oynuyor. Yani iki yavrusu da var orada vereceğim.
Anladım.
Sökük başladı. Yani bunlar taban sevenler bunlar alsın. Yani bazı insanlar tabanı seviyor ya. Bu tabii tabii.
Gezme taban sevenler aynen. Aynen aynen.
Bu da sökük abi. Kestim makasladım. İsteyen bu da sökük kırkanatlardan. Yani isteyen uçursun ama damızlık. Ben bunları damızlık yaptım. Yani şu anda yavrusunu da vereceğim. Yavruları başladı. Yani iyi damızlık. Yani uçmuş, denenmiş. Bu da 2,5-3 yaşında. Yani bunlarda da taban çok. Yani boş ineyim, yan ineyim, kenar ineyim. Çok perdalı bir kuşlar bunlar. Alan hayrını görsün. Bu da kırkanatlardan. Taklayı yeni çevirdi. Geç indirdim biraz ama. Kendi markalarım var zaten. Bunu da alan uçursun. Bu genç kuş. Bunu uçursun. Muhakkak uçursun bunu. Bu genç.
Tamam kardeşim.
Yani alan hayrını görsün.
Erkek değil mi onlar Kamil?
Erkek.
Erkek bölümü. Aynen.
Saysın ona göre şey yapalım ben. Bu da cici başların en özü abi. Bu da erkek. Bu da taklayı çevirdi. Yani bende olan der yanan der yani. Bu da cici başların en özü. Yani bu da yine sefer manyağı. Bunlar çok sefer yaparlar. Gezimi, yer hakimiyetleri çok iyi. Bilen bilir zaten bu kuşları. Yani alan bunu da uçursun, hayrını görsün.
Anladım.
Kaç kişi kaç erkek oldu abi? Bu da sökük abi kırkanatlardan. Bir tarafı cici başlardan. Alttan elifli.
Anladım.
Yani bence alan damızlık yapsın yani. Bunu zaten yavrularını ben çok uçurdum. Yani bilen bilir. Yarım metreye geliyor bu. Tabanı çakıyor. Ama öyle 30-40 metre, 15 metre. Zaten bilen biliyor zaten bunu. Alan hayrını görsün.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar iş yerinden aldım. Bak arkasında İstanbul İtfaiyesi yazıyor. Beyler iş yerinden aldım. Zorla geldi.
Bu da yeni başladı. Yani taban sevenler dediğim yine bu. Yani tabansız oynamaz. Baksınlar bu kuşa. Yani bunlar hiç tabansız oynamaz. Son 5'te. 3 gündür teke alıyorum. Bunun videosu da var, çektim.
Tamam.
Yani alan bunu devam ettirsin. İstersen yatırsın. Son 4'e düşmüş bir tarafı. Yani hazır başlamış yani. Alan uçuracak.
Arda uçuracak abi. Bunu uçuracak.
Yani biraz kızmış ama uçursun bunu yani.
Uçursun. Uçursun.
Bu deminkinin kardeşi, bu daha hazır. Yani tabansız oynarsa 5 katına 10 katına geri alırım. Taban sevenler bunu alsın. Bu da 3-4 gündür 5 gündür tekte. Yani kardeş iki yumurta kardeşi, ikisi de şey çıktı. Dişi çıktı.
O erkek. Öbür erkek.
Yo dişi dişi.
Dişi mi o da?
İkisi de dişi. Çifte çift dişi çıktılar zaten.
Tamam abi daha güzel.
Aha.
Daha güzel. Beyler bu pembe boncuklu daha iyi diyor. Bu 5 gündür onu tek aldım. Onu 3 gündür tek aldım.
Ya videosu var zaten bunun.
Tamam kardeşim.
İstersen videosunu da atarım abi.
Tamam kardeşim.
Buradan bu kadar abi. Şimdi eve gidelim. Kuştan anlayan ben diyorsa ha bu işte. Erkeğin kardeşi o kupa yazacağım. Sen, bunun yeğeni işte şekeri.
Anladım kardeşim.
Bu hazır. Bunu isteyen çok var da vermedim abi. Yarım metre şu kadara geliyor abi.
Dişi değil mi o?
Dişi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da yine cici başlarla kırkanatlardan kırılma. 5,5-6 yaşında bir dişi. Alan hayrını görsün. Damızlıktır. Bu da Kayseri'den bizim amcaoğlu'ndan edindim. Güzel paralar verdim ama hiç yavru almak nasip olmadı. Kayseri kuşudur. Yani çok perdahlı, çok uzun giden kuşlardan. Alan hayrını görsün, yavru alın inşallah.
Eyvallah kardeşim.
Benim kuşlardan çalışma kula dişi. Bu da başladı hazır ama ben damızda attım o zaman. Alan hayrını görsün, iyi kuş. Bu da yine beyazların kardeşi. Bu da öz ve öz cici başlardan. Bu da 3 yaşında. Hiç daha güneş yüzü görmedi. Yani 25 metre, 30 metre, 30 sefer, 40 sefer. Yani her türlü kuşlar çıkıyor.
Dişi mi Kamil?
Dişi abi hiç güneş yüzü görmemiş. Yani 4 yaşında bu kuş. 3,5-4 yaşında vardı. Yani alan hayrını görsün. Yani çok yavrular uçurdum. Çok memnun olurlar. Yani piyasanın en iyi hedefçi kuşları, gezimci kuşları. Yani kupalar uçuranlar bunlardan alsın yani. Alan hayrını görsün. Baksana 4 senedir yatıyor.
Eyvallah kardeşim.
Daha kanadında bir çizik yok ya.
Maşallah.
Bu da yine çalışma kuşu. Taklayı çevirdi, içeri attım. Hiç uçurmadım. Damızda attım. Alan hayrını görsün inşallah.
Bu senin şeylerden mi? Cici başlardan mı?
Yok, bu kırık biraz.
Kırık mı?
Ha. Ama iyi, bu da iyi. Yani bol seferli, bol taklalı, uzun ömürlü oynayan kuşlardan. Bunlar hiçbir zaman bırakmıyorlar. Hiçbir zaman da altını boşaltmıyorlar. Yani uzun soluklu oynayan kuşlardan bunlar.
Anladım. Eyvallah.
Bu da kırk kanatlardan. Bu da hazır. Bir yaşında falan. Yani bunu çatıya getirdim, uçurdum. Test ettim, çatıya getirdim. Yavru alacaktık ama nasip olmadı. Dedim ya 2 sene 3 senedir yavru almadığım kuşlar var. Yani başaramıyorum tek başıma. Yani o yüzden veriyorum. Yoksa verilecek kuşlar değil. Yani mezattan alsam bile yine oradan buradan alsan da böyle kuşlar çıkartamazsın. Çünkü millet topluyor topluyor getiriyor. Bunlar 35-40 senelik soylar. Yani kuştan anlayan anlıyor zaten. Baksın kuşa.
Vallahi Kamil sen bu mübarek cuma günü iyilerini veriyorsun.
Hayırlı görsün.
Ben inanıyorum.
Vallahi terledim. Yemin ediyorum terledim. Yani sıkıntıya girdim. Yani bunlarla hepsinde bağım var. Benim çocuğum gibi bunlar. Beni bilen bilir, bizi bilen de bilir. Yani biz kuşa sevdalıyız ama dediğim gibi zaman olmuyor, şey olmuyor. Bak sabah yine yemleyemedim. Nöbete gittim. Sabah yağmur yağıyordu. E şimdi kuşlar aç orada. Sen yemek yiyorsun. Kuş aklına geliyor. E şimdi yapamıyorsun. E şimdi bunu Allah sorar insana. Yani bunlar piyasada bulunacak kuşlar değil arkadaş. Herkes mezatçılık yapar ama Levent abi iyisini buluyor, satıyor. Yani bizim gibi üreticiden, bizim gibi besleyiciden. Yani ben varsa yine iyisini alırım. Ben kuşu bırakmıyorum arkadaşlar. Ben kuşu bıraksam ölürüm. Yani dediğim gibi bunlar yılların emeği var. Yani işleyeceksin. Bunlar külçe altın. Sen bunu alacaksın, yüzük yapacaksın, bilezik yapacaksın, kolye yapacaksın. Gerisi senin ustalığına kalmış bir şey.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim.
Yani alan tüyü kadar ömrünü görsün kardeş.
Yani bu da benim oğlum sayılır. Yani kır kanatların en özü, en abisi. Yani iki tane var. Bir ayna kuyruğunu kendime bıraktım. Bunu da Levent abiye veriyorum zaten. Alan zaten beni arar. Memnuniyetini de söyler. Yani kır kanatlı bak kuş kaç senedir yatıyor. 4 senedir yatıyor. Çizik yok arkadaşlar. Yani kumaşın iyiliğine bakın. Yani alan hayrını görsün. Benim oğlum gibi bak. Bir kardeş de içeride ayna kuyruk. Mavi. Onu kendime ayırdım. Bunu Levent abiye veriyorum. Alan hayrını görsün. Zaten kuştan anlayan anlar abicim. Zaten kumaşı eline aldığın zaman kuşun güzelliğini, gaga yapısını, göz yapısını, tırnak yapısından anlar zaten.
Anladım.
Yani bunlar piyasada olmayan kuşlar. Zaten bu kuş beyaz da verir zaten. Beyaz gaga.
Eyvallah.
Yani yıllardır uçurduğum en iyi kuş arkadaşlar. Şampiyonun, Adapazarı şampiyonun oğlunun oğlu. Yani isteyen de uçurabilir. Yani 30 tane neti vardı bu kuşun. Gezim, atım, şey yapın. Bu ilk yavruken kapıya sıkıştırdı ayağını. Ondan sonra bir salmonal oldu. Ondan sonra da yatırdım kaldı. Bunun yavrularını şimdi zaten bir kardeşi daha var. Yavrusu da var. Onu kendime ayırdım. Kuş bak kaç yaşında ben sana söyleyeyim.
Sökük olmayanı kendine ayırdı.
Aynen.
Beyler hazır uçup oynayanı bize verdi arkadaşlar. Yani hazır uçup oynuyor. Zamanında uçmuş oynamış. Hem yavrunda hem ekelinde. Şimdi arkadaşlar kuş damızlık olmuş. İdman vermek isteyen de kendisi bilir yani. Kaybederse üzülür.
Bence de. 4 yaşında falan var. Yani bence bak çizik yok kanadında. Yani alan dua edecek bana. Arasanız bir tane daha yok vallahi. Şampiyonun oğlunun oğlu. Yani dediğim gibi beni de çok kişi arıyor. Arkadaşlar da aramasın. Yani ben satıcı değilim. Kendime de kalmadı zaten. İnan Allah. Yani iki tane vardı. Birini Levent abiye veriyorum. Birini kendim. Bu söküğü veriyorum ki gördüğüm bildiğim için. Yani beni mahcup etmesin diye. Sökük olmayan bende. Yani söküğünü veriyorum. 4 yaşında. Zaten kuştan anlayan anlar.
Aynen maşallah çok güzelmiş.
Bu da beyaz verir.
Çok güzelmiş.
Bunu da tanıdığına ver abi.
Tamam kardeşim.
Bak. Sarıların babası.
Hangisi?
Sarıların.
Sarıların babası.
Tabii. Sarı vermeye başladı kuş ya.
Evet, limonların babası arkadaşlar. O limon soran arkadaşlar vardı ya. Onların babası.
Cici başta bıdıkların en özü arkadaşlar. Bu da 4 yaşında. Yani mesafe, atım, gidim, taban hepsi var bunda arkadaşlar. Yani baş damızlım yani. Bu da 4 senedir yatıyor bak. Çizik yok. Güneş yüzü göstermemişim bu kuşa. Yani alan bunun da hayrını görsün. Çok büyük kuşu. Büyük oynuyorlar. Bundan 50 metre giden de çıkıyor. 60 metre giden de çıkıyor. Uzuncular bunu alsın. Yani sarılar çok uzun gidiyor. Yani hayvan son zamanlarda hep sarı vermeye başladı. Normalde bu hep beyaz verir. Alan hayrını görsün. Yani bize dua eder. Yani dediğim gibi bunlar tarihi eser. Yani bende cici baş var, bende cici baş var diyenler çoğu yalan söyler. Zaten İstanbul'da bir iki kişi de var. Anca onu kişilerden alanlar da olunur bu kuşlar. Yoksa gerisi yalan söyler. Ahmet abi de biliyor Asubay. Kara Mustafa da biliyor kimde olduğunu. Yani en özünü biz aldık zamanında. Yani alan hayrını görsün. Hiç güneş yüzü görmemiş. Bu da sökük ama 3-4 yaşında. Damızda attım. Bunun yavrusunu kendim ayırdım.
Eyvallah kardeşim.
Yani alan hayrını görsün.
Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Verdiğimiz kuşlar bitti zaten. Alan şimdiden hayrını görsün. Yani bu aldığı kuşlar daha büyük kuşlar. Çünkü hepsi bir baştamızdır. Denenmiş, test edilmiş kuşlar. Yani kupaya uçuracak insanlar. Yani bu kuşlardan edinsinler. Bende yok, beni daha aramasınlar lütfen. Çünkü bende başka verecek kuş yok. Şimdi mahcup olmayalım insanlara. Yani almak isteyenler akşam canlı yayından Levent abiden alsınlar. Yani en azı 3 yaşında, 4 yaşında, yani 4 yaşına kadar kimse kimseye bakmaz. 4 yaşında kuşlar var. Şampiyonun oğulları var, torunları var. Yani kupaya uçuracak insanlar bence bu kuşlardan edinsinler. Hani dediğim gibi cumartesi pazarla kuşçuluk olmuyor. Yani iyi soluklu, iyi kupalara uçurmak isteyenler bu kuşlardan edinsinler. Yani inan verilmeyecek kuşları verdim yani. Alan tüyü kadar ömrünü görsün.
Sayı rekoru bunlar.
Sayı rekoru. Zaten bilen bilir abicim. Yani ben nerede izlersem bu kuşları tanıyorum. Yani geçen bir Sultanbeyli'ne gittim, adam uçuruyor. Yani yine tanıdım bizim kuşlardan olduğunu. Yani bilen bilir. Bunlar hedefçi, gezimci. Yani yok şuraya indim, yok şuraya attım, yok buraya ettim. Kül tabağının üstünde uçur, kül tabağının üstüne gelin inerler. Yani ahlaklı, iyi kuşlar. Dediğim gibi Çingene de diyor atımda ahır var. Veli Efendi de diyor atımda, ahırımda atım var. Yani alan hayrını görsün. Şimdi ne desem boş. Hayatta tek parayla alınacak şey tecrübedir. Alacaklar, deneyecekler ama işte dediğim gibi usta ellerde iyi olur bunlar. Şimdi külçe altını ben verdim. Gerisi onlara kalmış. Ama yıllardır muhafaza ettim. Daha yoruldum. Dediğim gibi 365 gün bunlara ben hizmet ediyorum. Yani 365 gün bir makineyi kursan yine arıza olur. Yani artık daha dayanamıyorum. Yani kendim de sosyalleşmem lazım. Yani yapamıyorum, üzülüyorum. Bende bir de panik atak var. Şimdi hayvanı bak sabah yemleyemedim. Yağmur yağdı. Gittim nöbete. Şimdi her gün nöbetten de izin alınmaz ki, adamlar kovacak bizi. O yüzden en azından azaltıyorum. Ben bırakmıyorum. Ben de seveceğim. Yani ben kuşu bırakırsam ölürüm. Ama alan hayrını görsün. Güzel kuşlar aldı. Güle güle beslesin. Akşam Levent abiden edinsinler. Ben de
Yayına katılırsın.
yayına katılırım. Yine yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam kardeşim, teşekkür ediyorum. Beyler akşam saat 8'de görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.